Demeyin. Patron hepimizi kapının önüne koyar yakında.
Neden ki?
Görmüyor musun hayatım ya? İki gün sonra yılbaşı, bir tane müşteri yok. Bir tane rezervasyon alamadık ya.
E, alamazsınız tabii. Yılbaşı için özel bir program mı yaptınız ki?
N- nasıl yani?
Ya ne bileyim, müzik, e, özel bir menü falan, herhangi bir şey.
Yo.
Yok.
O zaman müşteri de yok.
Sadece iki gün kaldı. Hiçbir şey yapamayız artık.
Ya müzik falan organize etmek çok zor iştir arkadaşlar.
Hı hı.
Hem bütün gruplar doludur. Ya Allah aşkına söyler misiniz bana? Bizim kafeye kim gelecek şarkı söylemeye?
Tabii tabii. Ben görüyorum gazete ilanlarını falan. Aylar öncesinden hazırlık yapmaya başladılar yılbaşına.
Hay Allah ya. Ne yapsak Meto? Duygu ne yapsak? Kimi getirsek kafeye şarkı söylemeye? Ha?
Buldum, buldum, vallahi buldum.
Kimi buldun?
Çok iyi bir şarkıcı buldum.
Ah kim?
Kim olacak? Bizim Havuç. Havuç? Evet.
Havuç şarkı söyleyecek burada.
Evet.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.